Merhaba sevgili çocuklar. Biliyorum uzun zamandır sizinle bir masal paylaşmadım. Onun için bugün size Sihirli Fasulye Tanesini anlatmaya karar verdim. Başlayalım mı? Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Çok tembel bir çocuk ve annesi küçük bir köyde birlikte yaşıyorlarmış. Çocuk çok tembel olduğu için ve annesi de yaşlı olduğu için biraz zor geçiniyorlarmış. Ellerinde de sadece süt beyazı adını verdikleri bir inekleri varmış. Artık öyle zor duruma düşmüşler ki annesi oğlundan şehre gidip süt beyazı satmasını istemiş. Çocuk yolda şehre giderken yaşlı bir adamla karşılaşmış. Adam ineğin karşılığında elindeki 5 tane sihirli fasulyeyi çocuğa vermeyi teklif etmiş. Çocuk bu adama inanıp teklifi hiç düşünmeden kabul etmiş. Daha sonra eve dönüp annesine koskoca ineği 5 tane fasulye tanesi karşılığında yaşlı bir adama verdiğini söylemiş. Annesi bu duruma çok sinirlenmiş. Çocuğa bağırmış, onu odasına kilitlemiş. Daha sonra o 5 fasulyeyi de bahçeye fırlatmış. Ertesi sabah çocuk pencereden dışarı baktığında kocaman bir fasulye sırığı görmüş. Bu fasulye sırığına pencereden çıkıp tırmanmaya başlamış. Fasulye sırığı o kadar uzunmuş ki bulutların ortasına kadar tırmanıyormuş. Daha sonra çocuk fasulye sırığının sonuna kadar ulaşmış ve orada çok güzel bir şato görmüş. Bu şatoya girdiğinde oradaki kadına evde yiyecek olup olmadığını sormuş. Kadın çocuğa yiyecek olduğunu söylemiş. Ancak kocasının bir dev olduğunu ve çocukları yediğini söylemiş. Daha sonra çocuk tam yemek yemeye başlamış. Kadının dev kocası içeri girmiş. "Burada bir çocuk kokusu alıyorum" diyerek. Kadın, "Yok canım, sana öyle geliyor. Dün kediye verdiğimiz yemeğin kokusunu alıyorsundur" demiş. Çocuk bu arada bir kenara saklanmış. Daha sonra adam kese kese altınlarını saymaya başlamış yemeğini yedikten sonra. Çocuk da adamın altınlarını saydığını görmüş. Dev evden çıktıktan sonra çocuk bir kese altın alarak fasulye sırığından aşağı inmiş. Daha sonra annesiyle birlikte bu altınları uzunca bir süre kullanmışlar. Altınlar bittikten sonra çocuk tekrar fasulye sırığından yukarı tırmanmış ve yine gitmiş. Daha sonra bu seferki gidişinde kadın ona temkinli yaklaşmış ve "Geçen sefer sen gittikten sonra bir kese altınımız kayboldu. Bununla senin bir ilgin var mı?" demiş. Çocuk kesinlikle altından haberi olmadığını söylemiş ve yine orada yemek yemiş. Daha sonra dev çocuk yemek yerken eve gelmiş. Çocuk tekrar bir yere saklanmış.
Bu sefer de dev yemekten sonra tavuğunu yanına almış ve tavuğuna yumurtla bakalım demiş. Tavuk kocaman bir altın yumurta yumurtlamış. Bunu gören çocuk aşağı inerken tavuğu da yanında götürmüş. Daha sonra uzunca bir süre bu altın yumurtlayan tavukla hayatlarını idare ettirmişler. Aradan yaklaşık bir yıl geçmiş. Çocuk acaba oradaki devin evinde neler oluyor? Ben sırığa bir kez daha tırmanayım demiş ve fasulye sırığına tekrar tırmanmış. Bu sefer gittiğinde de altın bir arp görmüş. Arp çok güzel müzikler çalıyormuş, şarkılar söylüyormuş ve altından bir arpmış. Çocuk bu arpı o kadar çok beğenmiş, bayılmış ki ben bu arpı mutlaka inerken götüreceğim demiş. Fakat çocuk arpı alıp inmeye çalışırken dev bunu fark etmiş ve arp da zaten kaçırıldığı için sürekli bağırıyormuş. Dev de fasulye sırığından çocuğun peşinden inmeye başlamış. Daha sonra çocuk aşağı atlar atlamaz anne çabuk balta getir, bu fasulye sırığını kesmemiz gerekiyor demiş. Fasulye sırığını dev inerken altından kesmeye başlamışlar. Fasulye sırığıyla dev birlikte devrilmişler. Daha sonra dev o kadar yüksekten aşağı düştüğü için oracıkta hayatını kaybetmiş. Çocuk çok güzel bir prensesle evlenmiş. Altın yumurtlayan tavuğuyla, altın ve konuşarak şarkı söyleyen arpıyla çok mutlu bir hayat yaşamış. Bunun böyle olması biraz tuhaf geldi bana. Keşke dürüstçe para kazansaydı, değil mi çocuklar? Görüşmek üzere.